Gergin değilsin, korkmuyorsun değil mi? Merak etme, ben senin yanındayım. Uyandığında da yanında olacağım.
Sağ ol. Abimler nerede bu arada?
İfade vermeye gittiler onlar, gelirler birazdan.
Başlangıç sahnesi fırtına öncesi sessizlik. Uzak bir şehrin dar sokaklarında rüzgar sessizce eserken, Uzay İkşer kendi içine gömülmüş bir şekilde yalnız adımlarla ilerliyordu. Gökyüzü griydi, tıpkı onun kalbi gibi. Bugün her şeyin değişeceğini hissediyordu, ama nasıl? Bunu bilmiyordu. Film tahtası sahne 2 Zerrin'in ortaya çıkışı. Tam kavşağa geldiğinde, kalabalığın içinde bir yüz gözlerine çarptı, Zerrin. Uzay İkşer'in adımları durdu.
Benden bunu bana yapmayacak mısınız?
Sesler sustu, zaman dondu sanki.
O bebek Kaya'nın çocuğu.
Ben bebeğimden ayrı kalamam.
Uzay İkşer, İç ses. Bu şehirde kaybolmuş binlerce yüz arasında, nasıl oldu da gözlerim sadece onu buldu? Zerrin de onu fark etmişti. Ama aynı anda bir hüzün gölgesi yüzüne düştü. O an ikisinin arasında sessiz ama derin bir bağ kurulmuş.
Bekliyoruz annem ha. Haydi annem bekliyoruz ha.
Abi.
Yürüdü. Ayak sesleri kaldırımda yankılanıyordu. Zerrin, bunca zaman sonra burada olmak kolay değil. Uzay İkşer, benim için de. Ama kader bizi buraya getirdiyse, bir sebebi olmalı. Zerrin başını eğdi, gözleri doldu. Gizlediği bir gerçek vardı ve anlatmak zorundaydı. Film tahtası sahne 4 geçmişin kapıları açılıyor. Zerrin bir duvarın kenarına oturdu. Ellerini birbirine kenetlemişti. Uzay İkşer onun yanına çöktü. Zerrin, ben seni terk etmek istemedim. Ama o zaman, başka çarem yoktu. Uzay İkşer, biliyorum. Fakat içinden geçen çok daha fazlaydı. İçinde hala kırılmamış zincirler vardı. Film tahtası sahne 5 şehrin sessiz tanıklığı. Kamera yavaşça uzaklaşırken, iki eski sevgilinin şehir gürültüsü arasında kayboluşu gösterilir. Bir bankta oturmuşlardır. Ama aralarında hala söylenmemiş binlerce söz vardır. Uzay İkşer nihayet derin bir nefes aldı. Uzay İkşer, beni en çok yakan, gidişin değil, sebebini söylememendi. Zerrin gözlerini kapadı. Kelimeler boğazında düğümlendi. Film tahtası sahne 6 gerçek ortaya çıkıyor.
Sonunda Zerrin doğruldu. Zerrin, sana zarar gelmesin diye gittim. Seni korumak için. Uzay Şer, benden neyi sakladın Zerrin? Rüzgar aniden şiddetlendi. Sanki şehir bile bu konuşmanın ağırlığını hissediyordu. Zerrin, peşimizde olanlar hala burada. O yüzden geri döndüm. Çünkü bu sefer, yalnız başa çıkamam. Uzay Şer'in gözlerinde hem öfke hem sevgi belirdi. Film tahtası sahne 7 beklenmedik tehlike. Tam o sırada arka sokaktan sert bir patlama sesi duyulur. İkisi de hızlıca irkilir. Kamera dönüp siyah bir arabanın yavaşça sokaktan çıkışını gösterir. Uzay Şer, yani tehlike hala bitmemiş. Zerrin, onlar geleceğini biliyorlar, seni durdurmak istiyorlar. Film tahtası sahne 8 karar anı. Uzay Şer ayağa kalktı. Artık gözlerinde korku değil, kararlılık vardı. Uzay Şer, beni durdurabileceklerini sanıyorlarsa, yanılıyorlar. Zerrin tam konuşacakken Uzay Şer elini tuttu. Uzay Şer, bu savaşta yalnız değilsin. Bu şehirde ne olursa olsun, seni yarı yolda bırakmam. Film tahtası sahne 9 geceye doğru yürüyüş. İkisi birlikte sokakların karanlığına doğru yürümeye başladı. Yeni bir başlangıç, yeni bir mücadele.
Gel.
Arkadaki şehir ışıkları. İç ses. Bu şehir bizi ayırdı ama aynı şehir şimdi bizi yeniden birleştiriyor. Kader kaçınılmazsa, ben kaderin kendisiyle savaşmaya hazırım. Ekran yavaşça